Arapça erreha fiilinden türeyen tarih, aya göre vakit tayin etmek, bir olayın meydana geldiği günü ve yılı, bunların rakamla yazılışını, bir şeyin oluş zamanını ve olaylar dizisini tespit etmek gibi geniş anlamlara gelmektedir. Batı dillerindeki karşılığı Yunanca istoria'dan türetilen historie ve historia'dır. Bu bilgi aşağıdaki tarihe yardımcı bilimlerden hangisiyle doğrudan ilişkilendirilebilir? Şimdi yukarıda bize en çok tarih biliminin e, zamanla ilgili özelliğinden bahsetmiş. Tarih, tarihe zaman konusunda, olayların sıralanışı konusunda yardımcı olan bilim dalı da kronolojiydi. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği oluyor. yedi yüz kırk dört yılında ikinci Göktürk Devleti'ni yıkan Uygurlar onların yerini dolduramadı. Bu nedenle Çinliler batıya doğru ilerlemeye başladı. Bunun üzerine Karluk Türkleri tarafından desteklenen Müslüman Araplar ile Çinliler arasında yedi yüz elli bir yılında meydana gelen Talas Savaşı'nda Çinliler ağır bir mağlubiyete uğradı. Çinliler bu yenilgiden sonra Batı Türkistan'a hakim olma emellerinden vazgeçmek zorunda kaldı. Batı Türkistan'da sars-, sarsılan Türk nüfuzu yeniden kuruldu. Türk-Arap mücadelesi Talas Savaşı'ndan sonra yerini dostluğa ve işbirliğine bıraktı. Sağlanan bu barış ortamında İslamiyet'in Türkler arasında yayılması hızlandı. Bu savaş kültür tarihi açısından da önemli gelişmelere yol açtı. Bu savaşta esir alınan Çinliler vasıtasıyla kağıt Çin dışında ilk defa, ilk defa Semerkant'ta üretildi. dokuzuncu yüzyıldan itibaren Endülüs'ten Hindistan'a kadar bütün İslam ülkelerinde kağıt yapımına başlandı. Bu parçadan hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Türkler arasında siyasi mücadeleler yaşanmıştır. İkinci Göktürk Devleti'ni Uygurlar yıkmış, ulaşabiliyoruz. Devletler arası konjonktürel ittifaklar kurulmuştur. Ee, yine aynı şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Ee, Türk-Arap mücadelesi Talas Savaşı'ndan sonra yerini dostluğa bıraktı derken burada bir ittifaktan e, bahsediliyor. Çin uygarlığı bilim teknik alanında gelişmiş, Çinliler vasıtasıyla Çin dışında kağıt öğrenilmiş vesaire. Talas Savaşı çok yönlü sonuçlar doğurmuştur. Hem Türkler arasında İslamiyet yayıldı hem e, kültürel anlamda gelişmeler yaşandı. Buna da ulaştık. İslam dünyasının siyasi liderliğinin Türklere geçtiği ifadesine bu parçadan hareketle ulaşamıyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneği oluyor. Osmanlı medreselerinin en büyüklerinde bile talebe sayısı yirmiye ulaşmazdı. Eğitim faaliyetleri seviyeye göre yürütülür ve kitap geçme esas alınırdı. Öğretim süresi öğrencinin ders ve imtihanları verme durumuna bağlıydı. Bugünkü gibi sınıf geçmeye göre düzenlenmemişti.
Dersler sık sık tekrarlanır ve münakaşalarla işlenir. Yöntemin esası ezberciliğe dayanırdı. Belirtilen dersleri alan ve sınavları başarıyla veren öğrencilere icazetname denilen diploma verilirdi. Bu parçaya göre Osmanlı medreseleri ve eğitimi ile ilgili yorumlarından hangilerine ulaşabiliriz? Çağdaş eğitim yöntemlerinin kullanıldığını ulaşamayız. Ezberciliğe dayalı bir eğitim diyor. Eledik. Bireysel farklılıkların dikkate alındığını ulaşabiliriz. Çünkü kitap geçmeye göre belirleniyormuş seviye. Ulaştık. Günümüz eğitim kurumlarından ileri, ileri bir düzeyde olduğu ifadesine de ulaşamayız arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yalnız ikinin yer aldığı B seçeneği olmalıdır. bin üç yüz kırk yedinin sonunda Sicilya'da görülen veba bu yörenin dışında ilk olarak Bizans topraklarını vurmuş, Avrupa'ya Venedik, Cenova gibi liman kentleri üzerinden girmiştir. Ortaya çıkış nedeni kesin olarak bilinmeyen bu hastalık için değişik tedaviler ve korunma yolları geliştirilmiştir. Bu salgın nedeniyle Avrupa nüfusunun neredeyse yarısına yakını ölmüştür. Veba salgını ekonomik, sosyal, siyasi ve kültürel hayatı derinden etkilemiştir. Vebanın demografik haritasını değiştiren, pardon Avrupa'nın demografik haritasını değiştiren bu hastalık halkın psikolojik olarak güvensizlik ve korku yaşamasına neden olmuştur. Sosyal ilişkileri zayıflatmış, ticareti ve dini uygulamaları durma noktasına getirmiştir. Bu parçadan hareketle aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Deniz ticareti salgının yayılmasını etkilemiştir. Ulaşabiliyoruz Venedik, Cenova liman kentleri sayesinde diyor. Avrupa ekonomisi durağan bir döneme ulaşma, e, girmiştir. E, ekonomik, sosyal, kültürel yönden hayatı etkiledi. Ulaşabiliyoruz. Veba salgını ilk olarak Bizans topraklarında ortaya çıkmıştır. İlk olarak Sicilya'da diyor bize. O yüzden sorumuzun doğru cevabı C seçeneği oluyor arkadaşlar. Amasya'da milli mücadelenin komutanlarının imzası ve onayı ile ilan edilen genelgede geçen milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır ilkesinin etkisi Erzurum Kongresi ile aynı kararların benimsendiği Sivas Kongresi kararları üzerinde açıkça görülmektedir. Diğer bir ifadeyle kongre kararlarının özünü genelgenin temel ilkesi olan milli hakimiyet ve irade-i milliye oluşturmuştur. Kongreler milli iradenin oluşması ve demokratik sürecin başlatılması bakımından çok önemli gelişmelere sebep olmuştur. Anadolu'da o yılların zor şartları içerisinde genelge ilan ederek kongreler toplamak ve halkın eğilimini belirleyerek verilecek mücadelenin esaslarını tespit etmek amaçlanmıştır. Bunlar çok üst düzeyde ve takdir edilmesi gereken çalışmalar olup yeni Türk Devleti'nin kuruluşunu hazırlayan çok önemli girişimlerdir. Bu parçadan hareketle hangileri yapılabilir? Çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Milli mücadele çalışmalarının olağanüstü şartlarda yürütüldüğüne ulaşabiliriz arkadaşlar. Ulusal egemenlik anlayışının önem kazandığına ulaşabiliriz. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır ifadesinden.
Lakin laik ve çağdaş uygulamalara geçildiğine ulaşamayız. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır.